Seçim takvimlerini birilerinin talimatıyla hareket eden yüksek seçim kurulları başlatamaz. Seçimleri millet başlatır. Milletin dertleri, milletin beklentileri, milletin talepleri seçimi başlatmıştır. Bu süreç derin bir yoksulluğa sürüklenen vatandaşlarımızın, her alanda adalete susamış olan milletimizin ortak iradesidir. Türkiye'nin iktidarı değiştirme yolculuğu başlamıştır. Geçen hafta bu kürsüde hep birlikte başlıyoruz dedik. Talebimiz erken seçimdir, hemen seçimdir dedik. Erken seçim isteyen bir partinin her şeyiyle seçime hazır olması gerektiğini söyledik. Ve bunu pek çok yerde söyledik, pek çok kez söyledik. Bir kez daha da buradan tekrar ediyorum. Erken seçimin adayı erken belirlenir. Erkenden yola çıkacağız.